Hafta içi e, çok iyi çalıştık rakibi taktiksel olarak. E, maçtan önce flash röportajda da söylemiştim. Rakibimizi çok iyi analiz ettik diye ve taktik antrenmanlarla da bu analizi biraz hayata geçirdik. E, tabii her maçı, her hafta, her rakibi analiz ediyoruz. E, ama bu yaptığınız analizler e, çok fazla önem arz etmiyor. Çünkü bunları sahada uygulayabilmek önemli. Ayrıca bu uygulamayı hayata getir, geçirecek enerjiye, e, isteğe, arzuya, coşkuya ve mental hazırlığa e, gerek var. Bunların hepsini bir araya getirdik bugün. E, çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Rakibi çok iyi karşıladık. Tam istediğimiz gibi geçti maç. E, çok fazla pozisyon vermedik. Neredeyse sıfır pozisyon, bir penaltı golü e, ile biraz ikinci yarı tutunmak istedi Eyüp maça tekrar ama izin vermedik buna. E, maçın genelinde çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. E, rakibi çok iyi karşıladık ve çok iyi kontrataklar e, yakaladık. E, daha farklı da bitirebilirdik e, ama bizim için hem skorun iyi olması hem oyunun iyi olması çok önemli. E, bir süredir evet taraftarımızı da üzüyorduk. E, bir nebze bu galibiyetle onların da gönlünü almışızdır inşallah. E, tabii galibiyetimizi de taraftara armağan ediyorum. Ayrıca e, yaptıkları mücadeleden dolayı e, sahadaki kazanma duruşunu ortaya koyduklarından dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum.
Sorusu olan varsa.
Görüşürüz.
Şimdi tabii maçın öncesinde biz müsabakanın zorlu geçeceğini biliyorduk. Ee, çok mücadeleci, çok temaslı oynayan bir ekiple oynayacağımızı biliyorduk. Ee, bu doğrultuda da planlarımızı yapmıştık aslında ama ilk yarım saat e, golü yiyinceye kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Oyun istediğimiz gibi gidiyordu aslında. Ama golden sonra e, oyunun senaryosu değişmeye başladı. Çünkü Boluspor takımı geçiş oyununu iyi oynayan bir ekip. Zaten mücadele gücü yüksekti. E, alanlar vermemek gerekiyordu. İkinci golden sonra da içeri e, demoralize bir şekilde girmek bizi yıprattı. E, ama devre arasında konuştuğumuzda maçı çevirebilecek gücümüz olduğunu biliyorduk. Farklı bir psikolojiyle oyuna başlamamız gerekiyordu ki nitekim de başladık. Golü de bulduk. E, iki birden sonra belki kalan yarım saatlik süreçte oyunu çevirebilecekken e, üçüncü golü bir geçiş oyununda kalemizde görünce e, bizim adımıza da maç tamamen e, bitmiş oldu. Tabii bu uzun bir maraton. E, ligde bunlar oluyor. E, böyle maçlar da oynanıyor. Biz bugünkü oynadığımız, maçın genelinde oynadığımız kötü futbolu bir an evvel unutup hedeflediğimiz noktaya gitmek için tekrardan yeni baştan ayağa kalkacağız. E, daha önce de mağlup olmuştuk ama ondan sonraki süreç bizim adımıza çok iyi geçti. Yeniden ayağa kalkıp e, dediğim gibi hedeflediğimiz noktaya gelmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Boluspor'u da tebrik ediyorum. Bugün haklı bir galibiyet aldılar. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Sorunuz var mı?
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.